Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Paint the Town Red oynayacağız ve bu bölümde hapishaneye geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu oyunu daha önce oynamamış veya videosunu izlememiş olan arkadaşlara söylemem gerekirse tam anlamıyla bir adam dövme simülasyonu ve biz bir önceki bölümde korsanlarla kapışmıştık. Ancak bu bölümde arkadaşlar hapishaneye girip ortalığı birbirine kapacağız ve bakalım dayak mı yiyeceğiz yoksa dayak mı atacağız, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoppa. Niş. Selamun aleyküm kardeş, hayırlı işler. Terbiyesiz. Oğlum o sıfat ne lan öyle? Kutu kafa. <laughs> Evet arkadaşlar. Oha. Adam bir dayak yiyor burada. Ne oluyor lan? Abi niye dövüyorsun bu adamı sen ya?
Lan!
Da.
Lan! Beni dövüyorlar abi. Bilal, Namık, Bahattin, Fikri, Kemal, Ahmet. Gelin lan.
Bu kim ya? Tunç değil mi arkadaşlar? Allah, Tunç niye dayak yiyorsun?
Ya dalın, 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 dalın. Fikri dal, Fikri tut arkadan.
Beni dövdüler abi dediğinde seni herkesin elinden kurtardım terbiyesiz. Gel buraya. Gel buraya Tunç. Gel buraya. <laughs> Tamam. Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun. Oha oğlum o butu al. O butu al bak. Lan lan lan. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Kaçıyorum kaç. Tunç. Neredesin oğlum? Dayak yedin değil mi?
Gel Bahattin.
<laughs> Namık, Osman, Kemal. Gelin oğlum, kavga var. Gel buraya, gel buraya terbiyesiz, terbiyesiz. Olacaksınız buraya. Şşt, o satırı bana ver. O satırı bana ver. Satırı bana ver. Şşt, oha kolu gitti adamın. Oha. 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 Öküz gibi vurma bana. Abi kaçıyorum. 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 Bu ne oğlum? İçeride bir dakika buzdolabı var. Lan kaçıyorum, bir dakika dur. Yapıştır. Şşt oğlum. Buranın ağzı benim Tunç. Abi taklaya geldim. <laughs> Abi replay yapalım hemen. Olaya giriyoruz arkadaşlar. Tamam, bu sefer daha dikkatli ilerleyeceğiz. <laughs> Tunç yine dayak yiyor. Tunç rengin değişmiş. <laughs> Tunç ne güzel de copu vuruyor sana.
Lan. Fikri tutsana şunu arkadan. Fikri. Gel oğlum, nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Selim. Dal lan şuna.
Dalayım abi. Dalayım.
Abi.
Ol sana. Aa, bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Oha. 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 Lan. Herif uçmadı abi. Herif uçmadı. Kaç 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 kaç. Abi isyan çıktı. İsyan çıktı. İsyan çıktı. Gel buraya. Gel buraya. Oha. Öküz gibi vuruyorum. Abi yapıştır. Evet, en sevdiğim.
Hoppa. O lan bir dakika dur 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 dur. Abi kaçıyorum. Kaçıyorum. Lan oğlum kaçıyorum. Bir dakika dur. Abi bir saniye. Lan. Lan bir dakika vurma sakın. Aha ne var lan burada, bir saniye dur. Abi bana şu şok cihazından lazım. Şok cihazı lazım. Tunç. Neredesin oğlum? Namık, Kemal. Of. Abi öküz gibi vurdum adamın suratına. Dur bakayım be. Kaç.
Abdü'nün yanındayım.
<laughs> Ne yaptın, yanında mısın? Dur bakayım.
Ha. Burada biz dövüyor.
Oha. Burası nereye gidiyor lan? Hiç girmemiştim ben buraya daha önce. Oo. En sevdiğim.
Sesle sizlerle beraber olmak.
<laughs> Oha.
Aman aman. Ve burası.
Oha. <laughs> Gel buraya. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Sen kimsin lan?
<laughs> O duvarda resmimiz, alemde ismimiz var la.
Hadi lan.
<laughs> Şşt, oğlum bir dakika dur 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 bak bak. Taklaya gideceksin. Gel buraya. Şşt, oğlum 3 kişi girmeyin bak birine. Yapıştır. Yapıştır.
Hapishane müzikleri abi.
Arkadaşlar. Aynen. Boss var mı lan burada? Oo, müzik çoğalıyor ha burada. Güzel. Şimdi. Oha! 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 Oha, boss mu lan o? Öküz gibi vurdu. Öküz gibi vurdu. <laughs> Arkadaşlar çok karman çorman bir bölüm oldu bu. Lan kaçarım.
Çünkü ben varım.
Kaçıyorum. Oha, boss mu lan bu? Hoppa. Dur bakayım.
<laughs>
Dur. Oo, kolu koptu. Kolu koptu, çok güzel.
Ya niye öyle şeyler yapıyorsun ya?
Lan lan. Oha, öldüm ya. Öküz gibi vuruyor ya. Oğlum tek atıyor lan o. Tunç bir hapishane müziği çal bakayım. Şöyle şekilli bir şey olsun.
İşte gidiyorum.
<laughs>
Şaşmışsın ya.
Sese bak ya. Oha.
Kötü değil mi ya? Söyleyemem.
Kavga çıktı. Kavga çıktı.
Şarkı.
Kavga çıktı Tunç. Oha.
I
Oha.
wanna
Onu çalsana Tunç. Çal onu Tunç. Ay. <laughs> Çok iyi be. Abi çok iyi ya.
I wanna I wanna
<laughs> Hoppa. Şşt. Lan sen kime geliyorsun? Terbiyesiz. Sen kime geliyorsun? Gel buraya, gel gel.
Namık'la bizim şarkımız.
Aha lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Abi oha oha elemanlara bak.
Paint the Town Red abi. Adam dövme simülasyonu ya.
Evet abi.
Kafa dağıtmalık bir oyun değil mi?
Tam böyle ya. Tam böyle. Tam yani.
Ben onu bir arkadaşıma göstermiştim.
Evet.
Bana ne sordu biliyor musun abi?
Ne sordu abi?
Amaç ne dedi?
Hiç sorguladın mı bunu?
Amaç ne? Hayatın amacını sorgulayan adam. Gel buraya. Gel buraya.
Amaç ne? Adam dövmek dedim. Ne oluyor yani sonunda?
<laughs> Abi bence oynamasın oyun.
Bence hiçbir oyun oynamasın yani.
Kesinlikle yani. Operasyon oyunu abi bu. Askeri operasyon yapıyoruz. Amaç ne? <laughs> Bunun gibi bir şey.
Nasıl başarılı yapıyorsun? Tamam, başarılı yapınca ne oluyor? Para kazanıyorsun falan.
<laughs> Aa, butla vuracağım kafasına.
Yeni silah.
Butla vuracağım kafasına. Butla vuracağım kafasına.
Deme aç.
Terbiyesiz.
Ama ne bu?
Terbiyesiz.
Slat.
Sus lan. Abi benim parçayı atsana Tunç. Hadi.
Senin parçayı atayım.
Yok yok yani. I wanna um. Hadi bakayım.
<laughs> Ay bana.
I wanna um. Dur dur, hatta bir dakika. Oyunun sesini ben kısacağım biraz. Müzik volüm. Senin parçayı aç abi. Ay, ay. <laughs> Oo, taklaya geldim.
Bir kız beni ekledi abi.
Evet abi.
<laughs> Videodaki muhabbetlere bak.
Evet. Evet abi. Çok amaçsız bir bölüm zaten arkadaşlar bu.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Aynen, kili iyi kız.
Dur bakayım, hatta şu şeyi artıralım biraz.
Cem ne yapıyor acaba? Dur Cem'i arayacağım ben.
Cem'i mi arayacaksın?
Ha, canım sıkıldı.
Ara bakayım Cem'i.
<laughs>
Diapolo var, biz de dinleyelim. Şşt. Al bunu. Al bunu.
Ulan umarım doğru numarayı ararım.
Terbiyesiz. Abi taklaya geleceğiz. Lar, lar, lar. <laughs> Arkadaşlar şu an Cem'i arıyor. En son bölümde de bir bayan arkadaşın aramıştı değil mi senin? Hop.
Aynen.
<laughs> Ulan ya. Oha.
Ben değil o aradı.
Tavayı alacağım. Tavayı alacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Alo.
Gel buraya. Gel buraya.
Alo.
Gel buraya. Lan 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 lan.
Cem.
Lan. Tunç kimle konuşuyorsun oğlum?
Tamam.
Lan.
Sesin çok az geliyor Cem.
<laughs>
Telefon mu bozuk?
O nasıl bir cevap lan? Ha. <laughs>
Ne yapayım ya? Selim abi video çekiyor. Ben de bağlandım can.
Ulan ya. Dur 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 dur.
Aha.
Lan.
Abi kırmızı noktalı video söylemeyeyim şimdi.
Lan.
<laughs> Allah.
<laughs> Beni tutar.
Oyun videosu çekiyor abi. Ne videosu çekecek adam?
<laughs>
Hangi oyun yani? Onu anlayıver ya.
Anlasam da anlamamazlıktan gelirim benim için.
Paint the town red.
Paint the town red.
Aynen. Hoppa yapıştır. Yapış.
Yok daha çıkmadı ya.
Benim sesim şu an videoda mı?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum.
Arkadaşlar hepinizi öpüyor.
Aynen arkadaşlar. Cem hepinizi öpüyormuş. Hop. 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 Hop.
<laughs> Selim abiye söylemek istediğim bir şey var mı Cem?
Hop. Hop. Cem 900 bin kişiyi öpmeye kalksa dudağı yok olur değil mi Tunç?
Ne?
Hani değil mi? Öyle değil mi?
Ne Selim abi?
Cem 900 bin kişiyi öpmeye kalksa dudağı yok olur galiba.
Cem 900 bin kişiyi öpmeye kalksan dudağın yok olur galiba, değil mi?
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Ay, ilahi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Okey. Abi sen dövüşelim.
Oha, oha, öküz gibi giriyorlar. Öküz gibi, öküz gibi, öküz gibi.
Tamam.
Lan dur dur dur.
Abi ben 9
Oha, ver onu. Onu bana ver. Lan oğlum taklaya geldim ya.
Tamam kanka.
Arkadaşlar çok fena dayak yedik ya bu bölümde.
Bye.
Harbiden öküz gibi dayak yedik.
Dayak bizimkileri. Okey.
Ne oluyor oğlum?
Aç.
<laughs> Adam muhabbet ediyor ya. Evet arkadaşlar, ne yapalım dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Baya amaçsız bir bölüm oldu ha bu.
Ne güzel işte ya. Boş ver ya. Kafanızı takmayın hiçbir şey işte. Gülün geçin.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Amaç aramayın her şeyde. Her şeyi sorgulamayın.
Aynen arkadaşlar, çok amaçsız ve bol terli bir bölüm. Aman Allah'ım, hava çok sıcak.
Abi terlik var mı sende?
Terlik mi?
Aha.
Var. Göndereyim mi kargoyla sana?
Abi terleyince terlerini ona akıt.
Kullandığım vardı bir tane. Ya <laughs> Allah cezanı vermesin.
Sonuçta terlik yani.
Espriye bak ya. Evet arkadaşlar. <laughs>
Terlerin konulduğu kaba terlik denir. Ya bir dakika ya.
Ya.
Terlerin konulduğu kaba terlik denir.
<laughs> Arkadaşlar ne yapalım dilerseniz bu amaçsız videoyu burada noktalayalım.
<laughs> Ama aklıma ne gelirse söyleyeyim mi?
Bu arada <laughs> aynen aklına ne geliyorsa amaçsız amaçsız söyle Tunç.
<laughs> Fişne suyu.
<laughs> Fişnav suyu mu?
Fişne suyu. Fişne suluk.
Ha, fişne suluk.
Fişnenin konulduğu suluk. Yani bir de metal suluk var. O da oyun. Metallerin konulduğu suluk.
Oğlum Allah cezanı vermesin ya.
Şimdi yorum gelecek. Suluk değil o sulak gerizekalı.
<laughs> Arkadaşlar bugün çok tuhaf bir bölüm çektik ya. Bu ne oğlum?
<laughs>
Arkadaşlar herhalde oyun portalı en amaçsız videosu bu olsa gerek. Girdik.
Bir de Sipon Filter diye oyun var ya abi.
Evet abi.
Sipon Filter.
<laughs>
Ona da süper filtre diyordum ben eskiden. <laughs>
Spawn filter.
Ay.
Süper filter.
<laughs>
Oyunda sadece filtreliyorsun ama o kadar. Başka bir şey yok.
Bitti. Metal Slug'a metal suluk.
<laughs> Metal suluk mu?
Ay suyun <laughs> Aynen.
Ya bildiğin matara yani. <laughs> Süper filtre diye ajanlık oyunu mu olur?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir ajanlık oyunu oynuyoruz. Splinter Cell'e 5 basar, adı Süper Filtre.
Annem soruyordu ne oynuyorsun diye. Süper filtre diyordum. Ha diye.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar
Metal suluk.
metal suluk.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Metal suluk oynuyoruz. Yani matara. <laughs> Şey, oyunda da sadece bir tane matara yani, o kadar, başka bir şey yok.
Ama metal.
Aynen. Ha oğlum ben harbiden su içine girdim ya. Arkadaşlar çok sıcak, esmiyor, yanıyor ve biz saçmalıyoruz artık. <laughs> Yani bu sıcaktan saçmalıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Rodinya'ya yani TUNÇ'un kanalına ulaşmak için hemen sağ üstteki karta tıklayabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. <laughs>